Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır herkesin istediği Granny bug denemesi part üç yapacağız. Benim video girişi maksimum bu kadar oluyor. O yüzden direkt hemen geçelim. Ama ben niye bu kadar kasıyorum? Şimdi bu soktuğumun kadını bizi rahat bıraksın diye direkt E A S'ye alıyorum. Neyse fazla uzatmadan direkt ilk bug'ımızla başlayalım. Şimdi bu bug'ımız güzelmiş ama kesin yapamayacağım ben yine. Çünkü ben zaten on bug'ın dokuzunu yapamıyorum, birini yapıyorum. Şunu da şöyle çekelim de şu eğilme şeyine basabilelim. Şimdi ne yapmıştı? Şöyle geliyordu. Lan olmuyor bak. Ananı siktirtme bak. Neyse ben bir daha izleyip gelirim. Zaten vazo da aşağı siktirdi gitti. Şimdi bug'ımızı tekrar izleyip geldim ama hiçbir hata yapmamışım. Niye olmadı lan bu? Normalde video çekmeyecektim ama uzun zamandır video atmadığım için çekiyorum işte. Bu videodan sonra büyük ihtimal iki üç hafta bir daha video atmayacağım. Çünkü şu an hiç oyun oynayacak şey de değilim. Hiç oyun oynayasım yok nedense şu son bir aydır falan. Şimdi ne yapmıştı? Şöyle. Lan bak ben niye yapamıyorum? Aslında fıstık gibi bir bak ama bende olmuyor. Granny sen de bir siktir git başımdan, ne dikelip duruyorsun? Ananı şimdi hemen şunu praktiğe alalım. Granny bir gitsin köyüne. Bu arada e, bu bug'lar sizden gelen bug'lar. Eğer diğer videoda sizin bug'ı da denememi istiyorsanız önerebilirsiniz. Nereden önereceğim diye soracak olursanız kanalın hakkında bölümüne Instagram şeyimi bıraktım, hesabımın linkini. Oradan bana link olarak atabilirsiniz veya beni videonun altına etiketleyebilirsiniz. Görürsem çekerim. Bir saniye bir de şöyle deneyeceğim. Acaba şu şeyi yapmamız mı gerekiyor? Şu an şu gördüğünüz bug'ı yapmam mı gerekiyordu? O yüzden mi olmadı? Şimdi son kez deniyorum. Lan bak tam oldu diyorum. Neyse sikerim böyle bug'ı. Yani bug çalışıyor mu çalışmıyor mu hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal fake. Şimdi bu bug'ı gösterene bir mesajım var. Göstereceğim bug'ı sik. Direkt ikinci bug'ımıza geçelim.
Bug'ı. Bug'ı yapmak için öncelikle spreyi alıp üst kata çıkmalısınız. Granny geldiğinde spreyi sıkıp Granny'yi kör edin ve aşağı atlayıp kendinizi öldürün. Böylelikle sonraki günde Granny seslere gelebilse de sizi hiçbir şekilde göremez ve öldüremez. Sadece bir gününüzü feda edip evden kolaylıkla kaçabilirsiniz.
Şimdi bu bug'ımızı canlı yayındayken bir arkadaş söylemişti, yapmıştık ama ben yine yapacağım.
Rotate kontrolü şu karının yanında ver de uğraşmayalım hiç. Yapacağın işi. Bir saniye, şu aşağıda da olabilir. Bu arada dün gece üçte mi ne yattım, şuna bak, gözümün altı şişmiş. Tamam helal, tamam ver lan şunu artık. Şimdi direkt yapalım. Lan bir saniye, biz proaktifde değil miyiz? Kafam sikeyim. Hemen E A S al şunu ya da normale al. Şimdi iki saat gelemeyecek. Kalk artık bir. Bu arada şöyle bir duyuru yapayım. Tamam, komik değildi. Devam edelim. Ananı sikim kasa gibi senin. Burada yok, koş. Şimdi inşallah şurada çıkar. Uğraşmayız yoksa boku yedik. Çık tekrar git. Hiç arayacağım falan diye uğraşma. Bu spreyi şu karının yanında bulana kadar çıkıp giriyorum. Kalk artık bir. Lan kasmasana. Sikeceğim şimdi. Evet, elli yıl sonra tekrar başladık. Şimdi direkt şuraya bakacağım. Yine önüme çıkarsan siktim ananı. Tamam. Tamam. Rotate kontrolü bulduk. Al şunu, al al al. Lan al şunu. Kalk artık. Şimdi bunu söyledim mi bilmiyorum ama bu bug'ı biz yayındayken denedik. Gözünü sikerim senin. Bu bug'ı biz yayındayken denemiştik. Canlı yayında denemiştik ama yine yayına gelmeyenler için tekrardan deneyeceğim. Gel artık. Şimdi bunun gözünü siktiğimiz için inşallah olur bak. Çünkü bunun gözünün açık olması lazımdı sanırım. Şimdi sen bir gel, beni öldürürsen bittin. Ver şunu da, beni öldürecek olursa direkt sıkarız. Eğer beni öldürecek olursan gözünü yakarım senin. Amına çaktım beyinsizi. Gelsene artık. İşte şu an durumu görüyorsunuz. Bug'ımız oldu. Yani yani işte anlayacağınız ekstremde falan işinize yarar, deneyebilirsiniz. Neyse direkt üçüncü bug'ımıza geçelim. Şimdi bu bug'ımızın güzel yanı hiç eşya falan arayacağım diye uğraşmıyoruz. Direkt şöyle geliyormuşuz. Şimdi Granny kapıyı açar. Şöyle geliyormuşuz. Sonra eğiliyormuşuz. Amına soktum yalancı.
Bir saniye, acaba şunu mu yapmam gerekiyor? Dur, aklıma bir şey geldi şu an. Daha videoyu çekeceğiz, montajlayacağız. Ebesi nikaha kadar iş var, uğraştım şeye bak. Gelmişsin yüz yirmi yaşına, otursana evinde, niye kaçırıyorsun bizi? Bu arada bunu Granny'e söylüyorum. Son kez böyle deneyeceğim. Şimdi şöyle yapıyor. Yok, olmuyor. Yapacağın baga sokayım. Lan milleti niye kandırıyorsun? Neyse direkt dördüncü bug'ımıza geçelim. Şimdi bu bug'ımızı yapmak için tahtaları kırmamamız gerektiği için çıkıp gireceğim. Bu arada yaklaşık bir on gün sonra falan Ramazan geliyor. Yani anlayacağınız Ramazan ayında video atmayabilirim. Niye diye soracak olursanız oruç halimle hiç video çekemem. Görme beni. Şimdi bunu tekte yapmamız gerekiyor, yoksa sıçarız. At aşağıya. Tamam, yaptık. Lan gelsene dalayarak. İşsiz gibi seni mi bekleyeceğiz? Benimki kapının oraya gelmemiş. Burada buga girmiş. Dur bir saniye, aşağı ineceğim. Dur lan dur. Bu bug bayağı hoşuma gitti. Yani ekstrem oynarken falan bayağı iş görür. Hızlı bir şekilde sonuncu bug'ımıza geçip onu da yapıp videoyu bitirelim. Sonunda kalkabildik. Gördüğünüz bug bayağı iyi bir şey. Yani videonun başlarında yaptığımız spreyle yapılan bug'ı spreysiz yapabiliyoruz. Granny peşimizden gelip duruyor ama yakalayamıyor. Yani kör oluyor. Gel artık.
Lan dur biraz daha yapalım, belki olmaz. Aha sikeyim. Şimdi son kez deniyorum, masada yıkarım lan. Sen kimsin beni korkutuyorsun pezevenk. Lan dur oyun gitti. Dur dur kasıyor lan. Lan oradan gelme işte bir. Biraz daha yapayım bu sefer bayağı bir yapacağım. otuz kırk tane falan çünkü olmuyor. Bence yeter. Lan bak benimki takip etmiyor. Direkt burada donup kaldı. Bu bug'ı şu yatakta da yapabilirsiniz. Neyse son bug'ımız da böyleydi ama videoyu bitirmeden önce aklıma bir bug geldi. Onu yapacağım ama önce bir çıkıp girelim. Ya sikeceğim lan, başka yer yok gibi, niye önüme çıkıp duruyorsun sen? Yine önüme çıktı ha, ebeni bir sikim senin. Tamam. Şimdi direkt gelsin mi? Eğer olursa kendi bug'ımı bulmuş olacağım. Olmazsa da olmayacak artık. Gel artık. Lan gelsene. Dur şunu bir daha deneyeceğim. Neyse olmuyor, boş ver. Gör beni. Tamam gel. Neyse olmuyormuş, siktir edin. Kendi kendime bug buldum diye sevinmiştim. Neyse bu videoda bu kadardı. Daha fazla Granny bug denemesi videosu için kanala abone ol kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Granny bug deneme videosu için bu videoya en az üç yüz like gelsin. Güle güle, bay bay.